Herkese selam. 19 Nisan 2021 Pazartesi Bursa Yarış Programı ile birlikteyiz. Bugün uzatmadan direkt programa geçiyorum. Birinci koşu saat 13'te başlıyor. 3 yaşlı İngilizler 1400 kum maiden yarış. Toplamda 2 altılı ganyan var. Birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. Bu koşuda ilk önereceğimiz tay Onur Öztürk idaresinde 7 numaralı King Actor. Bozuk koşuları varmış gibi görünse de hazırlıkları çok güzel. Yarın adından söz ettirebilir. İkinci sürpriz hanesinde önereceğimiz tay ise 12 numaralı Small Flight 167 gün aradan geliyor. İbrahim Halil Ketme ile yarın bu koşunun sürprizine imza atma ihtimali var. 10 numaralı Torunum Caner ve 8 numaralı Master Wizard ise koşunun AGF'deki ilk iki atı olmasını beklediğim taylar. Büyük bir ihtimalle ben Torunum Caner'den yarış bekliyorum. Lakin ikisi de ayrımsız yazılmalı. Sürprizle önerdiğimiz 7 numaralı King Actor ve 12 numaralı Small Flight'ta değerlendirmeli diyoruz. İkinci koşuya geçtiğimizde şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1400 kum. İkinci koşuda 4 numaralı Dost Bağı'nın kalitesi net belli ama 115 günlük arası var. Çok fazla bir galobunu göremedim. Onun için yarın rakip önereceğim. Normal şartlarda bu grubun üstünden geçmesi lazım. Lakin dediğim gibi arası var ve çalışmalarına daha yeni başladı. Çok hazır, gözüme çok hazır gelmedi. Bu sebepten ötürü 3 numaralı Eyman Ağa ve 2 numaralı Demir Dalga'yı rakip olarak kesinlikle kuponlarınıza yazmanızı tavsiye ederim. Günün 3. koşusuna geldiğimizde şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. Bu koşuda son koşusunu rahat kazanan 3 numaralı Tell Me Boy Mustafa Çiçek'le tekrar yarın bu koşunun favorisi olma ihtimali yüksek. Ben 1 numaralı İzmir Çocuğu ve 4 numaralı Angel of Kingdom Gündüz Ellilerin kendi atı çok rahat yarış kazandı. 4 numaralı Angel of Kingdom Maiden'dan çıkarken yani daha ötelere gidebileceğinin ışığını verdi. Yarın bu rakiplerini İzmir Çocuğu ve Tell Me Boy'u zorlayabileceğini Maiden yarışında gösterdi. Onun için bu 3 atı ayrımsız kuponlarda bulunduralım. Günün 4. koşusuna geldiğimizde son koşusunda tek önerdiğimiz 5 numaralı Koray yarın içinde kalabalık grup olsa da bence daha üstlerde koşmalı. Çok daha sert grupları geçebilir.
10 günlük aradan sonra yarın da kazanır diyoruz 5 numaralı Koray. Bu koşuyu daha fazla konuşmaya gerek yok bence. 5. koşuya geldiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 kum. Günün 5. koşusu bana göre günün en zor koşusu, en zor maiden. Hangi atın çıkacağını hep beraber göreceğiz. Ben çok at yazmanızı öneriyorum. 8 numaralı The Last Aneas 55 kilo Alican İnci idaresinde. 7 numaralı Rollo Onur Öztürk idaresinde. 6 numaralı Mahdum Mustafa Çiçek idaresinde. 9 numaralı Ufuk Baba Kadir Tokaçoğlu idaresinde. 1 numaralı Arkadaş koşunun temposunu kurup bitirebilir Tolga Yıldız'la birlikte. 10 numaralı Utkucuk ilk defa koşacak. Yonaguska temsilcisi Mahsun Demirbaş'la birlikte hazırlıkları mükemmel. O da ilk koşusunda kazanma ihtimali olan taylardan birisi. 12 numaralı Wolfcat Yunus Emre Yüksel idaresinde çok gerilerde çıkar ama bu koşunun sürprizine imza atabilir. Bana göre Bursa'da iki koşu var. Altılı Ganyan'ın tevzisini belirleyecek, vereceği, dağıtılacak ikramiyeyi net olarak belirleyecek iki koşudan birisi burası bence. Son olarak da 4 numaralı Barış Kaptan Nevzat Avcı idaresinde. 6. koşuya geçtiğimizde handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1900 kum. Bir diğer tevziyi etkileyecek ikinci koşu da bu koşu. Handikap 15 koşuda Çığ Rüzgarı yine yarın için bu koşunun AGF'si çıkar. 3 numaralı Çığ Rüzgarı. Tabii ki biz ona rakip önereceğiz. 1 numaralı Hekimoğlu, 4 numaralı Çarık Ağası, 8 numaralı Erdoğdu, 10 numaralı Genç Mimar. Mesela bu Genç Mimar çok gerilerde çıkacak Doğukan Sav'la birlikte. Ya bu koşunun sürprizine imza atabilir. 10 numaralı Genç Mimar. Son olarak da 2 numaralı Bilirkişi, kalitesi net, net belli Kazber temsilcisinin. Yarın bu koşu kazanma ihtimali olan atları saydım. Zor koşu, at yazmanızı tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi Çığ Rüzgarı da Kazber temsilcisi hazır durumda. Yarın Bilirkişi Hekimoğlu Çığ Rüzgarı yazıp bu koşuyu sonlandırabilirsiniz de. 3 atla da geçme ihtimaliniz var. Ama aranmanızı tavsiye ederim bu koşuda. Günün 7. koşusuna geldiğimizde kısa vade 6, 4 ve yukarı İngilizler 1900 kum.
Ünlüoğlu o mesafede çıkar bitiremez demiştik. Rahat kazanmıştı ama grup bu gruba göre çok daha yumuşak bir gruptu. Yarın için ben Ünlüoğlu'nu tekrar vermeyeceğim. Bu mesafede bu grupta kazanamaz diyorum. Gelirse de söylediğimizi yutarız. Ben burada bir atı önereceğim. Onun da kazanmasını bekliyorum. O da 3 numaralı Darkon net olarak sınıf atladığını düşünüyorum. Yarın için bu grubu geçecektir. King Mango'ların arkasında 3. kaldı son koşusunda. Yani King Mango'da Kabakum'da bariz önlerde sayılı atlardan birisi. 3 numaralı Darkon etkili bindirmelerle gelip rakiplerini atlar, yarın için kazanır. Kuponlarda yalnız bırakılmalı diye düşünüyorum. Günün 8. koşusuna geldiğimizde handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1800 çim. Çoğu maiden'dan yeni çıkmış. Yeni çıkmış taylar. Birkaç tanesi de çıkmış. 2-3 tane yarış görmüş taylar. Şimdi bu koşuda kimin kazanacağı belli olmayan bir diğer koşu da bu. Mesela 6 numaralı My Baby Blue Dilbağ takmıştı. Ondan sonra koşularında iyi bir görüntü sergilemeye başlamıştı. Her zaman iki defa tek verdik. Üçüncü kaldı. Üçüncü koşusunda meydandan çıktı. Dilbağ'ından sonra. Yarın için yine önereceğiz Murat Gündüzeli idaresinde güzel bir koşu çıkarır. 3 numaralı Güler Geçer. Tolga Yıldız idaresinde. Yani meydanı uzayan mesafede çıktı bu. At uzun mesafe istiyor. O da uzun da güzel koşuyor. 2 numaralı Golden Glitter Çetin Can Polat'la Kurtel Ekürüsü'nün atı. 7 numaralı Brave Steps Gökhan Gökçe ile ve son olarak da 4 numaralı Astepike Sinan Özen idaresinde ayrımsız bu koşuda kuponlara yazılmalı. Bana göre hepsi birbirine denk bu atların. Hepsinin de kazanma ihtimali var diyoruz ve 9. koşuya geçiyoruz. Günün son koşusuna geldiğimizde handikap 15, 4 ve yukarı İngilizler 1400 kum. Bu koşuda bir at ön plana çıkaracağız. Onun da kazanmasını bekliyorum. Onun da kalitesi bana göre bu grubun üstünde. O da kim? 5 numaralı CM Pier Mustafa Çiçek idaresinde <clears throat> yarın için 3. birinciliklerine birlikte ulaşırlar.
Eğer yol trafik sorunu yaşamazlarsa atın kalitesi bu grubun çok üstünde. Yarın için kazanmasını bekliyorum. Rakipleri var mı? Vardır ama dediğim gibi Mustafa Çiçek idaresinde düzgün yerini tutar. Mustafa Çiçek zaten elinden geleni yapacaktır. Trafik sorunu yaşamazsa da rahat kazanır diye düşünüyorum. Bursa yorumlarımız bu şekilde. Bir sonraki yarış programında tekrar birlikte olmak dileğiyle.